İş güvenliğinden ne anlıyorsunuz? İş nedir, güvenlik nedir? Ee, tabii ki kelimelerin e, temel kavramları üzerinden hareketle gitmek gerekiyor. İş sağlığı dediğimiz zaman neyi anlıyoruz? İş nedir, sağlık nedir? Çevre sağlığı dediğimiz zaman neyi anlıyoruz? Çevre nedir, sağlık nedir? Bunların hepsinin üzerinde teker teker belki de durmak gerekiyor. E, sağlık e, bizim iştigal alanımız olarak iş sağlığı dediğimiz alanda ikisi de evrensel boyutlu. Yani niye böyle bir evrensel boyutlu bir kavramı seçtiğimiz gayet açık. Kavramın kapsamadığı hiçbir çalışan kalmasın diye böyle bir şey yapmaya çalıştık. İşçi dediğimiz zaman çok evvelki e, yasaların e, bize getirdiği bir takım handikaplarla sadece sigortalıları tarif ediyordu. Halbuki şimdi artık çalışan kavramı girdi. Yani iş yapan insan bu kapsamın hep içerisinde oluyor. Hiçbir şekilde dışında kalmıyor. Dolayısıyla da sigortalar da birleştirildi günümüzde. E, sigorta açısından da kapsam genişledi, büyüdü. Demek ki e, iş sağlığı denilen bu iki temel e, evrensel kavram bir araya geldiğinde kapsamadığı hiç kimse yok. Yani sigortasız çalışmayan, e, işçileri dahi içerisine alan çok geniş bir kavram olarak ifade edilebiliyor. İş sağlığı kavramı tek kelimeyle, kelime anlamı çalışanların sağlığı ve güvenliğidir. E, iş güvenliği çok farklı bir şeydir. İş güvenliği yaptığınız işin güvenli bir şekilde ortaya çıkarması, çıkarmak için yapılacak olan bütün işlemleri içerir. Yani <clears throat> bir kuaför e, müşterisini memnun etmek için ne yapması gerekiyorsa o kuaförün mesleki bilgisine ve uzmanlığına bağlıdır. Yani işi güvenli bir şekilde ortaya çıkarabilmek için yapılan çabayı ifade eder. Tamamen meslekidir, mesleksel eğitimin peşine gelen bir uzmanlıktır. Ee, onun için iş güvenliği uzmanlığını e, bu anlamda, yani kalite sorunu olarak e, kalite güvenlik sistemlerinin kovaladığı bir e, kavram olarak e, düşünmek gerekir. E, zaten iş güvenliği eğer e, yeteri kadar e, iyi bir şekilde yapılırsa e, çalışanın güvenliği de ondan mutlaka etkilenecektir. E, çok kaba bir e, örnekle şöyle söyleyebiliriz. Bir fabrikada herhangi bir bakım onarım işlemi, bir makinenin bakım onarım işlemi tamamen bir kalite sorunudur. Eğer işveren makinesine bu bakımı e, onarımını uygulamazsa e, ürettiği malın kalitesinde bir takım şeyler, e, handikaplar meydana gelir. Dolayısıyla bakım onarım bir kalite sorunudur. Ama bakım onarıma girip de e, cihazı tamir edecek olan çalışan sağlığı ve güvenliği kesinlikle iş sağlığının konusudur. Hemen yanında bir de çevre sağlığını görüyoruz ki çevre sağlığı da işletmenin civarındaki çevrenin sağlığını e, içerir. Onun boyutları da çok geniştir. Çünkü canlı cansız bütün varlıkların, e, canlıların sağlığını, e, cansızların güvenliğini sağlayan bir sistem olarak görülür.